Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere kutu açılımı yapacağım. Normalde bu yapbozdu ama içindeki parçalar bir yere döküldü, o yüzden başlayalım. Arkadaşlar kutuyu yana aldım, başlıyorum. Arkadaşlar ilk önce şuna başlayacağım. Arkadaşlar Zoe çıktı. Güzel mi? Güzel Zoe. Arkadaşlar bu arkadaşımındı ama ben bir kereliğine videomu koydum. Hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar seçiyorum. Arkadaşlar seçiyorum. Seçtim. Tabii ki bir araba seçtim. İçine bir araba koydum. Şöyle yanında şimşek işareti var. Böyle giden bir araba. Hadi görüşürüz. Bye. Arkadaşlar domates çıkardım. Şimdi kurdum. Yapacağım. Evet, bu kadardı şaka. Çok fazla ses çıkarıyor arkadaşlar. Bir daha önceki diyorum. Bir dahaki geçelim. Arkadaşlar bir tane içinden köpek çıkardım. Vav, vav, vav. Çok şirin. Şöyle Barbie'nin setinden çıktım. Bye. Arkadaşlar içinden bir tane daha akrep çıkardım. Yani oyuncak ama akrep. Akrep oyuncak. Monster High'dan çıktım. Monster High'ın hayvanı, artık nasıl hayvan oluyorsam, nasıl ısırmıyorsam çok merak ettim açıkçası. Nasıl ısırmıyorsa bunu. Koyalım yerine. Hoppa. Şimdi arkadaşlar Paw Patrol'den böyle bir tane yumuşacık bir oyuncak <laughs> çıkardım.
Şöyle. Çok şirin. Paw Patrol takımı. Çok yumuşak. Hoppa. Hoppa. Her yerini sıkabilip şapkasını çıkarabiliyorsunuz. Arkadaşlar istiyorsanız bu köpeği normal bir köpek de yapabiliyorsunuz şu şekilde. Paw Patrol takımından bir polis. Ben kız bekliyordum. Arkadaşlar bu arada ben kızın ne meslek olduğunu bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şöyle takayım. Geliyorum. Ay. Evet arkadaşlar, normal bir köpek haline geldim. Şöyle sıkınca insan bırakamıyor. Ama çok sevdim ben bunu tabii. Pörtleteceğim gözünü. Neyse bunu da alalım. Son arkadaşlar iki büyük oyuncağımız kaldı. Aldım. Bir araba. Ama yüzü olan bir araba. Şöyle içi boş. İstediğiniz şeyi şey yapabiliyorsunuz. Girdirebiliyorsunuz. Mesela şimdi ben Zoe ile Paw Patrol takımındaki şeyi buraya oturtacağım. Sığdılar. Bu arada ikisi yan yana çok mu uyuştular ne? Arkadaşlar çok güzel bir oyuncaklar. Ama bu da çok güzel bir araba. Şöyle. Arkadaşlar gelelim son oyuncağımıza. Şöyle bir ayna. Beni gösteriyor. Yes. Beni gösteren bir ayna. Arkadaşlar şöyle olabiliyor. Şöyle de olabiliyor. Şöyle şöyle tutup kendinize de bakabilirsiniz. Ama yamuk gösteriyor. Yani bunu da yana alalım. Arkadaşlar bugünkü kutumdan çıkanlar bunlardı. Bir ayna, Zoe falan çıktım. Doğrusu beğendiyseniz like atmayı, bir dahaki videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve beni çok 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 mutlu etmek için de yorum bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın.